Merhaba.
Merhaba.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii, lütfen otur.
Teşekkür ederim. Ben Avrupa Birliği ve Avrupa Ekonomik Alanı dışındaki bir ülkenin vatandaşıyım ve Romanya'da okumak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Bunu duyduğuma çok sevindim. Sen de üçüncü ülkelerden gelen on sekiz bin altı yüz öğrenciden biri olabilirsin. Romanya'da okuyabilmek için gitmek istediğin eğitim kurumuna başvurmalı ve kabul edilmelisin. Kabul mektubuyla Romanya'nın diplomatik misyonlarına ve konsolosluklarına giderek uzun süreli öğrenci vizesi almalısın. Öğrenci vizesiyle Romanya'ya giriş yaptıktan sonra Göçmenlik Genel Müfettişliğinden oturma izni talep etmen gerekiyor.
Oturma izni ne kadar süreyle geçerli olacak?
Geçerlilik süresi eğitimin toplam süresiyle aynı olacak.
Peki bir yıl tekrar edersem ne yapmam gerekir?
Eğitimini tamamlamak üzere en fazla bir yıl için uzatma talep edebilirsin.
Mezun olduktan sonra diplomaya ihtiyacım olacak. Bu da zaman alıyor diye duydum. Ya da Romanya'da çalışmak istersem, yasa dışı duruma düşmeden nasıl yapabilirim?
Basit, eğitim belgelerinin onaylanması veya okul, üniversite durumunun tamamlanması için altı ay uzatma talep edebilirsin. Ayrıca iş aramak ve işe giriş işlemlerini tamamlamak veya bir iş kurmak için eğitimini bitirdiğini gösteren belgelerle birlikte dokuz ay süreli uzatma da alabilirsin.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldun.
Rica ederim. İyi günler, hoşça kal. Öğrenci oturma izni almak için gerekli belgeler hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak için bağlantıya göz at.